Endeks grafiğimizde gördüğünüz gibi oluşturduğumuz şablon durumunda net bir yukarıdaki dirençten döndükten sonra destek bölgesi test edildi bu hafta ve o bölgeden tepkisini vererek tekrar yukarıda gördüğünüz gibi kanal direncine yaklaşınca ara bölgedeki kapanışla bu haftayı kapatmış gözüküyor. Ve buradaki hareketlerin devamında yukarı devam etmek istiyorsa öncelikli olarak tabii ki bu kanal direncini kırması gerekiyor. Bu kanal direncimizde gördüğünüz gibi şu bölgedeki en önemli direnç noktamızdan önce, yani iki bin seksen direncinden önceki bölümdeki bu bölümün en önemli direnç noktası olarak, kanal direnci olarak şu bölgedeki iki kesişme noktasının orta noktasını alacak olursak, yani cuma günkü test etmiş olduğu bölge olan iki bin otuz bölgesi kanalın en önemli direnç noktasını gösteriyor. O bölgenin üzerine pazartesi gün için çıkış yaparak özellikle de hacimli bir kırılım yapma ihtimali olursa bana göre bu hafta iki bin seksen direncini kırma ihtimali oluşabilir. Fakat bunu sağlayamazsa, yani pazartesi gün için o bölgenin üzerine ve salı gün içinde o bölgenin üzerine geçiş yapamazsa, yani buradaki kanal direncini kıramazsa, şuradaki kısa hareketlerin devamı oluşacağından tekrar bu kanal bölgesinin alt bölgesi destek noktası olarak da bu kanal bölgesinin destek noktasını takip edecek olursak, şu durumda gördüğünüz gibi şu bölge en önemli kanal desteği olarak bin sekiz yüz seksen beş gözüküyor. bin sekiz yüz seksen beş bölgesi kanal desteğinin altına kırılmama nedeniyle gelirse burada yarı yarıya stop bölgesi desteğimiz zaten bin dokuz yüz elli. Kanal desteğinin altına geçiş olursa o zaman kesin stop noktamız olan bin sekiz yüz elli bölgesini test etme ihtimali oluşabilir. O yüzden bu hafta pazartesi ve özellikle de salı günkü işlemler önemli bir durum teşkil edecek gözüküyor. Yani buradaki durumda bu kanal direncini hacimli bir şekilde kırılma yaparsa yukarıdaki direnç bölgesi olan iki bin altmış beşi de bana göre bu hafta kırma ihtimali olarak yukarı doğru hareketlerde bu şablon durumumuzun ikinci bölge olarak takip ettiğimiz şablon durumunun üst bölgesine kadar olan, yani iki bin iki yüz bölgesine kadar olan hareketleri yapma ihtimalini oluşturabilir. Fakat burada pazartesi ve salı gün bu özellikle kanal direncini kıramadığı sürece yukarı gitmeden geri dönüşlere de dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden buradaki yarı yarıya stop bölgemiz olan öncelikli olarak bin dokuz yüz altmış bölgesini ve kanal desteği olan bu bölgedeki destek bölgesi olan bin dokuz yüz on beş bölgesini ve daha sonra da bin sekiz yüz elli bölgesini özellikle dikkatli olarak pazartesi ve salı günkü işlemlerde mutlak suretle takipte olalım.
Music.
Dolar grafiğinde gördüğünüz gibi halen daha bu bölge içerisindeki hareketler devam ediyor ve üst bölgeye doğru yükselişleri gerçekleştiremediği için halen daha bu bölgede yataylık devam edebilir demiştim. Çünkü kanal bölgesindeki trend çizgimizden uzaklaştıktan sonraki şu bölgedeki destek ve direnç noktası çalışıyor gördüğünüz gibi ve o bölgedeki hareketleri şu anda devam ettiriyor. Tabii üst bölgede kaldığı sürece yukarı hareketleri devam ettirebilir. Bu bölgenin, yani özellikle on üç elli bölgesinin alt bölgesine geçişlerde de alt destek bölgemiz olan buradaki, e, yarı yarıya stop bölgemiz olarak takibimizde olan bölgeye geri çekilmeler meydana gelebilir. on iki yetmiş beş bölgesi. Tabii on iki yetmiş beş bölgesinin yarı yarıya stop noktası ve en alt bölgedeki on doksan beş bölgesinde kesin stop noktası olarak takip ediyoruz. Bu bölgedeki en önemli direnç tabii ki dediğimiz gibi kısadaki on üç elli bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar şu an için devam ediyor gözüküyor. Buradan sonraki direnç noktası on dört on beş bölgesi. on dört on beş bölgesi geçilmediği sürece daha yukarı gitme ihtimali yok demiştik. Gördüğünüz gibi burada halen daha yataylığını sürdürüyor. Öncelikli olarak on dört on beş bölgesi geçilecek, daha yukarı gitmek istiyorsa da buradaki en önemli şablon direnç bölgesi olan on dört seksen beş bölgesi, yani şuradaki şablon içerisinde olduğumuzun en üst bölgesi ve en önemli direnç noktası burası. Bu on dört seksen bölgesi geçilmediği sürece çok yukarılara gitme ihtimali şu anda bana göre yok. Ve burada görmüş olduğunuz gibi şablondaki bu bölgedeki sürecin daha halen daha bayağı da bir, e, mevcut durumdaki şablonda bayağı bir süresi gözüküyor. Yani şu ara bölgedeki hareketlerin devamı sürecek izlenimi devam ediyor bende.
Music licensing reimagined.
Ons grafiğimize baktığımızda ne görüyoruz? Tabii ki üst bölgedeki hedef noktamızı vermiştik. Bir hafta önceki videomuzda izlendiğinde gördüğünüz gibi o bölgeye hedefe yaklaşmış. Fakat burada o bölgenin üzerine çıkış olmadığı sürece geri çekilmelere de dikkat etmemiz gerektiğini, yarı yarıya stop bölgemiz olarak bin sekiz yüz beş bölgesini belirlemiştik ve kesin stop noktası olarak da bin yedi yüz yetmiş yediyi belirlemişiz gördüğünüz gibi.
Ve tam anlamıyla üzer, yani üst bölgedeki direnç çalıştıktan sonra geri çekilmede de kesin stop noktamıza yakın bir e, düşüş olup oradan tepkiyi vermiş. Çünkü bu bölgenin altına düştükten sonra buradaki şablon durumunun bozulma ihtimali oluşacağı için bu bölgede destek bulmaya çalışmış ve gördüğünüz gibi şu ara bölgedeki hareketlerden sonra şayet bu bölgede güçlenebilirse tekrar yukarı tepkilerde ne olacak? Yarı yarıya stop bölgemiz önemli direnç konumunu almış durumda. bin sekiz yüz beş bölgesi, bin sekiz yüz beş bölgesinin üzerine çıkışı olmadığı sürece burada güçlenme hareketlerini yapabilir. Geri çekilmede bin yedi yüz yetmiş beş bölgemiz kesin stop noktamız. Buraya dikkat edelim. Bu bölgenin altındaki kapanışlarda aşağıya doğru derin düzeltme ve özellikle de burada oluşturmuş olduğu şablonun bozulma durumu meydana geleceği için bana göre kesin stop noktası olan bin yedi yüz yetmiş beşi mutlaka önemseyelim. O bölgenin altındaki kapanışlarda dikkatli olalım. O bölgenin altına kapanış olmazsa burada tutunup güçlendikten sonra bu yukarıdaki direnç bölgesi olan bin sekiz yüz elli beş bölgesini de büyük ihtimalle kırma durumu getirerek yukarı şuradaki zirveyi de geçecek bir güçlenmeyi burada yapmaya çalışacak. Bunu başarabilirse buradaki direnci de kırarak bin dokuz yüz ve hatta bin dokuz yüz elli bölgesine kadar olan yükselişi yapmak isteyen bir onsla karşılaşabiliriz. Bunu yapamazsa aşağıya derin düzeltmede yukarı gitmeyi beklerken de burada stop yapmazsak aşağıya giden düzeltmeye yakalanma ihtimalimiz çoğalabilir. Gümüş grafiğimizde de aynı onsta olduğu gibi gördüğünüz gibi yukarıdaki hedef bölgemiz olan yirmi dört seksen beş bölgesine yaklaştıktan sonra bir düzeltme gelmiş ve kanal desteğinin de altına geçerek gördüğünüz gibi ben özellikle yarı yarıya stop bölgesini yukarı çekmedim. Çünkü üst bölgeye geçmediği sürece biliyorsunuz yarı yarıya stop bölgemizi ve kesin stop bölgelerimizi güncelleyerek yukarı almıyorum. Bu bölgenin üzerine geçmediği için almamıştım. Gördüğünüz gibi de o bölgelere, yani yarı yarıya stop bölgesine gördüğünüz gibi net bir şekilde o bölgeden destek bulmuş ve oradaki kanal çalışmasını da gerçekleştirmiş oldu. Tabii bu bölgenin altına düşüşler olursa buradaki şablon durumunu bozma ihtimaline giden bir süreçle karşılaşabiliriz. Burada tabii ki şu bölgedeki şablon durumunu yaparak burada güçlenme hareketlerini yapabilir ve bu şablon durumunu bitirdikten sonra şayet geri dönüş olmazsa, şu bölgeden bahsediyorum. Bu bölgeyi doldurduktan sonra geri dönüş olmazsa yukarı harekette aynı onsta olduğu gibi buradaki direnç noktasını burada test etmiş oldu. Büyük ihtimalle ikinci hareketi gerçekleştirip şablon durumunu doldurduktan sonra bu dirençleri kırabilirse üstteki bu yirmi dört seksen beş direncini kırma ihtimali çoğalan bir şablon durumuna geçiş yapabilir. Fakat buradaki süreç bayağı bir devam etme ihtimali de olduğu için önemli olan yarı yarıya stop bölgesi ve özellikle kesin stop bölgemiz olan yirmi bir altmış beş bölgesinin altına düşüşlerin olmaması.
Artlist dot I O.
Brent grafiğimizde gördüğünüz gibi doksan dolar hedefimizi seksen bir dolarlardayken vermiştik. Bu bölgede hatırlarsanız bu bölge kırıldığı anda doksan dolar hedefimi çizmiştim. Ve gördüğünüz gibi doksan dolar hedefini cuma günkü durumda gerçekleştirmiş oldu. Yani hedef bölgemiz artık doksan dolar gerçekleştiği için doksan beş dolara sizlerle birlikte güncellememizi yapalım. Ve yukarıda doksan beş dolar hedef bölgemiz artık bu konuma gelmiş durumda. Fakat yarı yarıya stop bölgemiz halen daha en önemli destek bölgemiz olarak kalmaya devam edecek ve kesin stop bölgemiz de bu bölgede seksen bir yetmiş beş olarak kalmaya bir süre daha devam edecek. Fakat doksan dolar hedefimiz gerçekleştiği için artık bizim için doksan beş dolar hedef konumuna gelmiş durumda ve daha yukarıdaki hedeflere doğru giden bir Brent grafiği de artık oluşmuş durumda. Yeter ki bu seksen bir yetmiş beş bölgesinin altına düşüşler olmasın. O bölgenin altına düşmediği sürece doksan beş dolarda büyük ihtimalle gerçekleşip daha yukarı doğru gitme ihtimalini sürdüren bir şablon durumu gözüküyor. Euro dolar grafiğimizde güncellememizi bu şekilde yaptık. Çünkü bu bölgenin altına düşüş ihtimalinden her zaman için bahsetmiştim ve bu düşüş ihtimalinden sonra da bir on bir bölgesine kadar olan düşüşleri belirtmiştik ve bu gerçekleşti. Tabii bu bölgenin altına da çok fazla düşüş ihtimali olmasa da yine de ben bir on bölgesini de e, belirlemiş oldum kesin stop bölgesi olarak. Buradaki şablon durumunu buralarda dip oluşumunu tamamlamaya belki çalışabilir. Belki diyorum çünkü buradaki durum yukarı geçiş yapamazsa tabii ki aşağıya doğru olan durumları da gerçekleştirebilir. Fakat şuradaki şablon durumlarına baktığımızda artık bu dip durumlarını yukarı, e, tepe durumlarını biraz yukarı taşıdığı için dip durumları aşağıya gelişlerde bu bölgede azalmış gözüküyor artık. Gördüğünüz gibi şu bölgeden itibaren alacak olursak burada biraz derin dip, daha aşağıya dip, fakat burada bir yakın dip oluşumu meydana geldiği için bu bölgelerde artık yani bir on bir en fazla bir on bölgesi diyebilirim artık. O, o yüzden oraya şimdilik kesin stop noktası koyduk. Bu bölgenin altında daha yukarılara gitmeden burada güç kazandıktan sonra tabii artık bir on beş bölgesi de çok önemli direnç konumunu almış durumda. Bu bölgeden vereceği tepkiler ancak bir on beş bölgesine kadar olabilir. bir on beş bölgesinin üzerinde güçlü kapanışlarda güç kazandıktan sonra daha yukarı gitme ihtimalini oluşturabilir.
Music licensing reimagined.
Platin grafiğimizde gördüğünüz gibi şablon durumumuzda artık yukarıda bin yüz beş hedefimiz var ve yukarı hareketlerin devamını sürdüren bir konumda. Fakat gördüğünüz gibi hem yarı yarıya stop bölgemizi test etmiş hem kesin stop bölgemize yaklaşan bir durum olmuş ve şu an için tabii ki yarı yarıya stop bölgesinin üzerinde kaldığı için halen daha yukarı hareketlerin devamını oluşturabilecek şablon durumunu sürdürüyor. Yeter ki bu dokuz yüz seksen beş bölgesinin altına düşüşler olmasın. O bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece burada bunu güçlenme hareketli olarak değerlendirebiliriz. Tabii ki yukarıda önemli direnç bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları yapamadığından dolayı daha yukarı gitme ihtimali oluşmadı. Burası bin otuz beş bölgesi. bin otuz beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra yukarıdaki bin yüz beş hedefine doğru hızlı adımlarla büyük ihtimalle gitmek isteyen bir platin grafiği oluşabilir. dokuz yüz seksen beş bölgesinin altına sarkması burada oluşan şablon durumunu bozacağı için dokuz yüz seksen beş bölgesini kesin stop olarak değerlendirebiliriz.